İnfâk dördüncü bölüm ayeti kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Ve enfiqû mimma razaknâkum min qabli en ye'tiye ahadekumul mevt. Feyekûle rabbi levlâ ahharteni ilâ ecelin qarîbin feassaddaqa ve ekun mine's-sâlihin. Sadakallâhul azîm. Herhangi birinize ölüm gelip de Rabbim beni yakın bir süreye kadar geciktirsen de sadaka verip iyilerden olsam demesinden önce size verdiğimiz rızıktan harcayın. Münafıkun suresi onuncu ayeti kerime. Hadis-i şerif. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anh. Kâle raculun linnebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem Ya Resulallah, eyyü's sadakati efdal? Kâl, en tasaddaka ve ente sahihun harisun. Te'mulul gina ve tehşel fakr ve la tumhil hatta izâ belagatil hulkum. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Bir adam Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme, ey Allah'ın Resulü, hangi sadaka en faziletlidir diye sordu. Hazreti Peygamber, sağlıklı, azimli, zenginliği arzu edip fakirlikten korkar bir haldeyken sadaka vermendir. Sadaka vermeyi can boğaza gelip de son nefesini yaşadığın ana kadar erteleme buyurdu. Dua, Allah'ım bizleri sana şükrettikleri için daha fazla nimet bahşettiğin kullarından eyle, hamdimizi ve şükrümüzü artır. Amin. Fetva, zekat gayrimüslimlere verilebilir mi? Aralarında dört mezhep imamının da bulunduğu fakihlerin çoğunluğu, zekatın gayrimüslimlere, Müslüman olmayanlara verilemeyeceğinde görüş birliğine varmışlardır. Çünkü esas olarak zekat, Müslüman fakirlerin hakkıdır. Ancak Kur'an-ı Kerim'de zekatın sarf edileceği yerler arasında kalpleri İslam'a ısındırılacak olan müellefi kulüp da zikredilmiş. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de gerek zekat, gerekse diğer devlet gelirlerinden kalplerini İslam'a ısındırmak istediği kişilere pay ayırmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra bazı kimseler bu uygulamayla bağlantı kurarak devlet başkanı olan Hazreti Ebu Bekir'den zekat gelirinden pay istemişler. Duruma müttali olan Hazreti Ömer radıyallahu anh de ki, Hak Rabbinizdendir. Artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin ayetini okuyarak artık müellefe-i kulubun kalmadığını ifade etmiş ve onların talebini reddetmiştir. Bu sebeple fakihlerin, fıkıh alimlerinin çoğunluğu Hazreti Ömer'in bu içtihadına ve Hulefai Raşidin döneminde müellefe-i kuluba pay ayrılmamış oluşuna dayanarak Tevbe suresinin altmışıncı ayetinde sözü edilen bu payın düştüğü sonucuna varmışlardır. Fakat Hazreti Ömer'in müellefe-i kulüp sınıfından zekat isteyenlerin talebini reddetmesi bu konuyla ilgili ayetin hükmünün yürürlükten kaldırılmış olmasından değil, bu konuda kendisine başvuran kimseleri müellefe-i kulüp sınıfından saymamasından dolayıdır. Dolayısıyla günümüzde de kalpleri kazanılmak, İslam'a ısındırılmak veya kötülüklerinden emin olunmak istenen yahut Müslümanlara faydalı olacakları umulan gayrimüslimlere de müellefe-i kulüp sınıfından zekat verilmesi maslahata uygun bulunabilir. Bu sınıfa zekat verilebileceğini savunan alimler, bu yönde bir tasarrufun devlet yetkililerinin takdirine bağlı olduğunu, uygun görmeleri halinde müellefe-i kuluba zekat verilebileceğini, zaman zaman buna ihtiyaç duyulabileceğini söylemişlerdir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.